Çektin mi aslanlarımızı?
Küçükçekmece'nin gururu, kalpte ateş gibi yanan, sporun coşkusunu taşıyan, bayrağımızı dalgalandıran. Her adımda birlikte, zaferlerle dolu yolculuk. Kulübümüzün adıyla gururla her daim okuduk.
Burayla oynayacağız. Bunlar araç.
Kanatlarımız açıldı, semaları süzüyoruz. Küçükçekmece Spor Kulübü, her zafere koşuyoruz.
Bugün itibariyle sezonu açtık. Ee, geçen seneden yaptıklarımızı daha ileriye taşımak istiyoruz bu sene. Ee, bu sene A grubunda olan takımlarımızdan en az bir tanesini Türkiye Şampiyonası finallerine taşımak istiyoruz. Seçmeler olacak. Ee, şimdi antrenman dönemi başladığı için onunla ilgili bir planlama içerisindeyiz. Ee, önümüzdeki bir iki hafta içerisinde e, günlerimizi bildirip e, sosyal medya hesaplarımızdan zaten bilgilendirme yapacağız. Oradan da bizimle birlikte olmak isteyen oyuncuları seçip e, ama orada da tabii kriterimiz olacak. Bizim seviye atlatacak oyuncular gerekiyor. Bu şekilde seçmelerimizi yapacağız. Gözlemlerimizi yaparak ona göre kararlar vereceğiz.
Geçen çok güzel bir senenin ardından sizleri çok özledik. Vallahi iyi ki varsınız. Ama sizsiz hayatta çekilmiyormuş yani, öyle söyleyeyim. Ee, sizleri görmek bizim için tekrar e, çok heyecanlı, çok mutlu bir güne tekrar başladık. İnşallah sakatlıksız, belasız, çok çalışarak daha iyi yerlere gelmenizi sağlayacak bir sezon geçirmenizi diliyorum. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun şimdiden.
Çocuklar, e, ben A takımın hocasıyım. Bu sene A takıma ben bakacağım. Erdal Albayrak ismim. Size de yeni sezon hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum. Tabii e, her şey futbol değil. Futbolun dışındaki sorumluluklarınızı da mutlaka yerine getiriyorsunuz. Yani ailenizle ilgili, okulla ilgili bol kitap okuyoruz, derslerimize çalışıyoruz, evdeki sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Mutlaka dürüst insan oluyor.
Dediğim gibi hem her şeyin başı çalışmak, hep beraber çalışacağız. Geçen sene yaptıklarımızı daha ileriye taşıyacağız. Hepiniz artık aday oyuncular var burada. O aday oyuncular işte artık izleyecek gözler burada. Hoca geldi. Ee, geçen seneye göre çok iyi bir başlangıç oldu. Artık aday oyuncular için, hedef oyuncular için, yarışmacı gruplar için artık herkesin bir hedefi var. Bu hedef doğrultusunda herkes çalışmalarını yapacak. İşte futbolun ve futbolcunun üç kriteri var. Ne var? İşte çok iyi dinleneceksin, çok iyi uyuyacaksın, çok iyi besleneceksin. Bunlarla ilgili size hep eğitimler verdik geçen sene. Bunları daha da pekiştireceğiz. Hepinize kazasız, belasız, sakatlıksız, hastalıksız, başarılı bir sezon diliyorum. Hep beraber inşallah daha iyi şeyler yapacağız.